Altı buçuk yıl içerisinde ilk defa bir maç öncesi futbolcularıyla toplantı yapmadı.
Bana bakın, bu gece dağıtmayın kendinizi ha. Sigara, içki yok. Belki bir kadeh şarap, hepsi o kadar, anlaşıldı mı?
Peki hocam, bira içersek ne kadar içebiliriz?
Bir fıçı filan. Ne diyorsun sen lan? Bir bira da içki, bir bardak yeter işte. Bu yılbaşı bizim için dönüm noktası. Hedefimiz ne? Ne yapacağız bu sezon?
Şampiyon olacağız hocam.
Şuraya bak. Kendin bile inanmıyorsun lan. Hadi bakalım, iyi yıllar.
İyi yıllar.
İyi yıllar hocam.
Kedi kaleci. E, bacak arasından değil mi? <laughs> Hadi iyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler hocam.
Vay, iyi yıllar moruk.
Sana da, sana da. <laughs> Yeni yıla nerede giriyorsunuz?
Fiko'nun evinde.
İyi iyi. Ben de valideciğimle baş başa olacağım.
Al şunu.
Ama...
Uzatma, uzatma işte. Zaten sana değil, validene veriyorum. Hay Allah, sigara almayı unutmuşum.
Dur dur gitme. Başka büfeden al.
Niyeymiş?
Hiç oraya gitmeni tavsiye etmem o kadar.
Ya Sermet, sen bir şeyler saçmalıyorsun da ben anlamıyorum.
Sen beni dinle yeter.
Ne var söyle bakalım.
Kızmayacağına söz ver söyleyeyim.
Tamam tamam, kızmayacağız işte.
Şule orada.
Ne? Ne işi varmış lan o karının buralarda?
Dükkanı devraldı, o işletiyor.
Anlamadım. Ulan ben o karının...
Ama kızmam demiştin, hay dilim kopaydı.
Canına mı susadın be kadın?
Dışarı! Hemen dışarı! Hey!
Sen de kim oluyorsun be zibidi?
Ay, uy!
Dışarı ha? Gel bakalım. Gel, gel.
Ay!
Sen ha?
Ah! Adam öldürüyorlar! Yetişin!
Keşke bir de ağacımız olsa.
Ağaç da neymiş?
Hani ormanda oluyor, dalları falan var.
Çok komiksin abi.
Çam ağacı diyorum dede, yılbaşı için.
Sen gavur musun? Hem yazık değil mi çamlara?
Tamam dedeciğim, biz de almadık zaten.
Salatamız da hazır. Sen artık otur dinlen yenge. Abim seni böyle çalıştırdığımızı görürse bize demediğini bırakmaz.
Tamam işte, her şey hazır sayılır. Abin gelince fırına koyarız hindiyi, şöyle bir ısıtırız.
Abim de nerede kaldı?
Bilmem, bugün tezgahı erken kapatacaktı ama.
Çocuklar çok acıktı. Nereyedir bu Cevdet?
Ne bileyim dede, gelir birazdan.
Neyse, geldi herhalde.
Aa, hayrola Sermet, buyur. Ne bunlar?
Fikret.
Hı.
Acele karakola gitsen iyi olacak.
Ne oldu?
Cevdet.
Ne olmuş Fikret?
Sen git tamam. Yok bir şey yenge. Zeynep gel kızım. Gel. Abim meyve göndermiş. Aşağıdan alınacak bir iki şey daha var da. Biz hemen döneriz. Merak etmeyin.
İyi ama bu kaçıncı Fikret?
Abim sinirlenmiş komiserim.
Sinirlenirim tabii, o karının yaptığı iş mi?
Ya abi, Abi sen sus.
Bir de kendini korumak için terbiyeli maymun tutmuş salak. Bir Osmanlı tokadı çaktım, şaşırdı feleğini.
Ama pişmansın değil mi?
Ne pişman mı?
Abim yaptıklarına üzülmüş, özür dilemek istiyor komiserim.
Ee,
Yılbaşı olmasa atardım vallahi içeri. Bu kadar da olmaz ki. Her ay bir hadise ya. Aa, bıktırdın ama Cevdet. Neyse, hadi çıkın dışarı.
İyi, iyi ama...
Hadi, hadi, hadi. Büyüksün komiserim, sağ ol.
Tamam tamam.
Hadi yürü, yürü.
İyi.
Ya, no...
Hadi iyi nöbetler, iyi akşamlar, iyi yıllar.
Hadi, iyi, iyi. Hadi, hadi.
Ha, iyi yıllar, iyi yıllar.
Tamam tamam. Tamam tamam. Hadi hadi.
Yani ne diyeyim bilmem.
Bir şey deme artık yenge. Biz yolda konuştuk zaten.
Başını derde sokmasan olmaz. Bırak artık ona buna sataşmayı. Fikret'i düşünmüyorsan kendini düşün. Doğacak çocuğunu düşün.
Tabii abi. Şimdi senin sorumlulukların arttı. Uğraşma şu kadını. Allah'ından bulsun.
Tamam, tamam uğraşmayız.
Heh, şöyle.
Ama kesin söylüyorum. Alışveriş falan etmeyeceksiniz onunla. O dükkanın semtine bile uğramak yok. Tamam mı?
Tamam amca.
Ben zaten niye gideyim ki?
Tamam. Şimdi ziyafet faslına geçebiliriz.
Tabii ya.
Başla dedeciğim. Hah, bak sana mısır ekmeği bile buldum.
Kimi kandırıyorsun baba? Bu kepek ekmeği.
Konuşma. Sen ne içersin dede?
Eh, madem ki yılbaşıdır, içeriz elbet.
He, sorulur mu oğlum?
Hadi afiyetle.
Hadi bakalım iyile, güzelle, şerefe.
Sevabıyla günahıyla bir yılı daha geride bırakıyoruz.
Aslında zaman sürekli akıp gidiyor be Fiko. Biz onu aylara, yıllara, günlere bölüyoruz kafamızda.
Öyle de abi. İşte her yılbaşı taze bir başlangıç oluyor. Her şeye iyimser bakıyor insan. Güya yeni yılda her şeyin daha iyi olacağına inanıyor.
İnşallah yeni yılda bisikletime kavuşurum.
İnşallah yavrum. Ben de bir işe kavuşursam.
Ya benim gitarım?
Neden olmasın? Bir de senin gözlerini ameliyat ettirebilsek.
Keşke bizim velet de sağlıklı da olsa hayırlısıyla.
İnşallah, inşallah.
Ya sen ne bekliyorsun yeni yıldan dede?
Ne bekliyorum? Meryem dedik, memlekette kaldı.
Ha, hadi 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 hadi. Allah'tan ümit kesilmez hadi.
İyi söyledin.
İyi yıllar.
Hüzün yok, hüzün yok.
Yeni yıl söyle bana, ne getirdin anneme babama, ne getirdin kardeşime, dedeme ve aileme. Gelin kapıları açalım, yeni yılı içeri alalım, torbasını hemen açalım, İçinde ne varmış bakalım. Biraz umut, biraz neşe, biraz hasret, biraz hüzün.
İyi yıllar Rasim Bey.
Ve huzurlarınızda yeni yıl. Haydi keyiflenin gülün.
Hadi beyler sağlığa.
Sağlığa ve mutluluğa.
Evet, yeni yılda mutluluklara. Müzik yok mu bu gece Rasim Baba?
Maalesef. Yılbaşıya bir ekstra çıkmış, çocuklar oraya gitti.
Ne olmuş? Udumuz kanunumuz bulunmayabilir. Ama musikimiz yine de olabilir.
Öyle ya. Hadi Rasim Baba, şenlendir ruhumuzu ne olur.
Hadi be Rasim Baba.
Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç, dinle de vazgeç. Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç, dinle de vazgeç. Sen kendine kendin gibi bir taze bahar.
Bir ses duydum.
Elmas Hanım yok, bu kim olabilir ki?
Gökhan abi.
Hadi hadi. Gidin çağırın. Bir iki lokma bir şey yesin çocukcağız. Böyle bir gecede tek başına kalmasın.
Tamam. Gökhan! Gökhan!
Hadi dede sağlığa.
Sağlığınıza.
Sizin takım ne yapıyor bu gece?
Beyoğlu'nda eğlence yerlerini çekiyorlar.
Seni götürmediler mi Gökhan abi?
Yok, dinlen dediler. Yarın daha önemli işlerimiz var da.
Ee, önemli adamları önemli işlere saklarlar. <laughs>
Aa, bakın.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hayırlı olsun, iyi seneler olsun.
Nice yıllara.
Çok karanlık oldu, bir şey göremiyorum.
Sen zaten aydınlıkta da göremiyorsun ki.
Tenum nereye gitti?
Aç oğlum artık ışığı aç hadi.
Ama baba ya.